Bütün bunlara rağmen o bizden vazgeçmiyor. Bir gün kulum demekten kimseye vazgeçmeyen bir Allah. Böyle şaşkınlıkla bakmak lazım. Tebareke suresinde aynı mana. Bak, göz, abes bir şey görebilecek misin? Gözlerin döner. Bak abes bir şey dönebilecek misin? İşte bunlara dikkat etmek lazım. Her yaptığındaki güzelliği görebildiğimiz zaman alemde sıkıntı, abes, çirkin hiçbir şey kalmıyor. Halinden memnun olma sanatını insan elde ediyor ve işin keyfini çıkarıyor. Ne olur işlerin keyfini çıkarın. Yani her şeye sıkıntı ve bela haline getirmeyelim. Biz onu yapıyoruz. Ay yarın ne yapacağız? Ay şunu ne yapacağız? Ay lafını hayatımızdan kaldırın. Çok bir şey demek istiyorsanız ah deyin. Ah. Ah'ta Allah var. Ah'ta elif var. Onun birliği, yalnızlığı ve hüve, kamil insandaki tecellisi var. O mübarek sultanın kamilden tecellisinin ne lütuf olduğunu idrak edelim. Onun için kalpten ah diyelim. Of'u hayatımızdan kaldıralım. Şikayet olmasın. Şikayet onun bize lütfettiği bu kadar büyük lütuflara karşı benim nankörlüğümün her an bana hatırlatılmasından başka bir şey değildir.